Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle konuşan kediler bölüm 1 oynayacağım arkadaşlar. Bunu 5'e kadar sürdürmeye düşünüyorum. Evet birazcık reklamlar uzun oldu. Ama olsun. Arkadaşlar neden başka video çekmiyorsunuz diyorsanız. Arkadaşlar bunu seçtim. Bu Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. İyi eğlenceler. Of amma da karnım acıktı. Açlıktan öleceğim şu çekmecede bir mama olacaktı. Mama poşeti, mama poşeti. Sanırım şurada evet gördüm şuradan. evet bir uzanayım şuraya. Evet işte oldu işte oldu. Bu da nesi? Ay şey ben aslında ben aslında fare için şey yapmıştım. Fareye bakıyordum ben evde fare var mı diye. Miau. <laughs> Vay arkadaş bir bitmediniz ya. Nereden geldiğinizi anlayamadım. Aramız mısın, şeftali misin, limon musun? Ulan şimdi basacağım tırımı kafanıza hepinizin. Bak portakala bak, yarımaza bak. Vay şimdi yakaladım ha. O burada puana gidiyorum şu anda. Ulan başlayacağım illüzyonundan. Ay. Allah hop Allah dönüyor mu lan bu hareket mi ediyor? Lan kayacağım şimdi düşeceğim ha vallahi kafa Allah ne oluyor lan? Bak kızım bana el hareketi yapma hareketin kralını görürsün ha. Uy. Anam. Çok kötü tanıyorum yapma ya. En tanıyorum diyorum sana. <laughs> gıdık, Ulan yine dün içkiyi fazla kaçırmışız ya. Aman, <laughs> Oğlum sincap o benim sahibimin bisikleti lan. İn oradan aşağı. Kime diyorum? Allah izin al. Sarman bak yavrum biraz daha aşağı biraz daha aşağı. Oo oh. oh, tamam bak orası tam orası. Böyle iyi mi abi? Oh iyi iyi çiğne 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 çiğne. Oo. Oh.

sağ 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 oğlum yavaş indir yavaş yavaş indir ha indir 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 Hüseyin oğlum bak gözlerim kapalı yavaş yavaş koy ha iki üç ha yavaş ol yavaş dört beş oh nefes bile almıyorum şu anda bak durabilirim böyle durayım mı? Oy. Ulan o ne be? Ulan en sevdiğim şarkı be. Hop. şimdi sana merdivenden nasıl inilir onu göstereceğim bak. Önce çok dikkatli olacaksın böyle. Adımlarını sağlam atacaksın tamam mı bak. Dikkat. Allah! <laughs> e, yapma sana tikim var bir. O yapma sana tikim var diyor. Bak hala yapıyor ya. Yapma Allah Allah. Oğlum, yormayın abinizi. Ben bu oyunu top kitabını yazdım ya. Vallahi kitabını yazdım. Geç karşımda rakip tanımam. At bakayım. At at at. Hop İşte bir sayı. <laughs> i̇şte öğrendim. Hop bir sayı daha. Ne oldu? Ne oldu lan? At bakayım hop. Hadi bakayım hadi. Olta. Hop. Kimsin oğlum lan? Oğlum yaklaşma, yaklaşma bak. Ulan git. İnek misin, geyik misin defol bu mahalleden. Oy en sevdiğim dondurmalı bisküvi. Aman aman yerim seni ben gel şöyle bir götüreyim seni canım benim yolla. <laughs> ya şu kakayı nereye yapıyorduk? Şuraya mı yapıyorduk? Anam. Andrew, iğrençmiş ha. Abi yeter artık ya. Vallahi yoruldum böyle tutmaktan yokum geldi ya. Oyunu oynuyor musun? Bitiriyor musun? Ne yapıyorsan yap. Vallahi yoruldum uyuyacağım ya. Oy, çıkamıyorum buradan. Anam kaldım poşette kaldım. Lan biri yardım etsin. Anam. Lan evden mi gittiniz? Oy. O ne lan? Oy anam anam. Lan ne yapıyorsun? Oy. ne yapıyorsun oğlum sahip? Ulan ben sana sorarım bunun hesabını Çekillen, Al hmm. Arkadaşlar bu reklam. Arkadaşlar bu videomuzun daha sonuna geldik. Görüşmek üzere.